Tasarruf etme sürecinde hedef belirlemek, bireylerin finansal disiplin kazanmalarına yardımcı olur. Net bir hedef, birikim yapma motivasyonunu artırırken harcamaların kontrol altında tutulmasını sağlar. Ayrıca ulaşılabilir ve somut hedefler belirlemek, ilerlemenin ölçülmesini kolaylaştırır ve sürecin sürdürülebilirliğini destekler. Bu nedenle tasarruf stratejilerinde hedef odaklı yaklaşımın benimsenmesi, başarıya ulaşmada önemli bir rol oynar. Tasarruf etmeye başlarken hedef belirlemenin psikolojik etkileri oldukça büyüktür. Net bir hedef bireyin motivasyonunu artırır ve sürecin sürdürülebilir olmasına yardımcı olur. Hedefler kişinin ilerlemesini somut olarak görmesini sağlar ve finansal disiplin kazandırır. Böylece tasarruf etme alışkanlığı daha kalıcı hale gelir. Finansal hedefler ulaşılmak istenen zamana göre kısa, orta ve uzun vadeli olarak sınıflandırılır. Kısa vadeli hedefler genellikle 6 ay ile 1 yıl arasında gerçekleşmesi planlanan amaçları kapsar. Orta vadeli hedefler 1 ila 5 yıl arasında ulaşılması öngörülen finansal planlamaları içerirken, uzun vadeli hedeflerse 5 yıl ve daha uzun süreleri hedef alır. Bu sınıflandırma, bireylerin veya kurumların finansal planlarını daha etkili ve gerçekçi şekilde oluşturmasına yardımcı olur. SMART hedef belirleme yöntemi, tasarruf stratejilerinin daha etkili uygulanmasına yardımcı olur. Örneğin, her ay 500 Türk lirası biriktireceğim gibi spesifik ve ölçülebilir bir hedef belirlemek, kişinin ilerlemesini takip etmesini kolaylaştırır. Hedefin ulaşılabilir ve gerçekçi olması, motivasyonu artırırken belirli bir zaman dilimi koymak sürecin disiplinli ilerlemesini sağlar. Böylece tasarruf etmek isteyen biri, SMART yöntemiyle hem daha planlı hareket eder hem de başarıya ulaşma şansını arttırır. Tasarruf hedefi belirlemenin ilk adımı kişisel gelir ve giderlerin dikkatlice analiz edilmesidir. Kişinin ne kadar kazandığını ve paranın nereye harcandığını bilmesi, gerçekçi ve ulaşılabilir hedefler koymasını sağlar. Bu analiz sayesinde gereksiz harcamalar tespit edilip tasarruf için daha fazla kaynak yaratılabilir. Sonuç olarak finansal farkındalık artar ve hedeflere ulaşmak kolaylaşır. Bütçe oluşturmak finansal hedeflere ulaşmada temel bir adımdır. Gelir ve giderlerin dikkatlice planlanması kaynakların verimli kullanılmasını sağlar. Bütçeye sadık kalmak ise beklenmedik harcamaların önüne geçerek belirlenen hedeflere ulaşmayı kolaylaştırır. Bu süreç hem bireyler hem de kurumlar için mali disiplini güçlendirir ve uzun vadeli başarıya zemin hazırlar.
Tasarruf hedeflerine ulaşmak isteyenler için otomatik birikim yöntemleri önemli bir kolaylık sunar. Bankaların sunduğu otomatik transfer talimatları, belirlenen tutarın düzenli aralıklarla birikim hesabına aktarılmasını sağlar. Ayrıca mobil uygulamalar ve dijital cüzdanlar küçük miktarları otomatik olarak biriktirerek hedeflere ulaşmayı hızlandırabilir. Bu araçlar sayesinde birikim yapmak günlük hayatın akışı içinde zahmetsiz hale gelir. Günümüzde hedeflere ulaşmak için birçok mobil uygulama ve dijital araç geliştirilmiştir. Örneğin alışkanlık takibi uygulamaları sayesinde günlük rutinlerimizi düzenli olarak takip edebiliriz. Görev yönetim uygulamaları ise yapılacak işleri planlamamıza ve önceliklendirmemize yardımcı olur. Ayrıca motivasyon artırıcı bildirimler ve analiz raporlarıyla bu araçlar hedeflerimize ulaşma sürecini daha verimli ve sürdürülebilir hale getirir. Günlük hayatımızda küçük ama etkili tasarruf alışkanlıkları edinmek uzun vadede büyük farklar yaratabilir. Örneğin gereksiz elektrik kullanımını azaltmak, suyu bilinçli tüketmek ya da alışverişlerde ihtiyaç dışı harcamalardan kaçınmak bütçemizi korumamıza yardımcı olur. Bu basit alışkanlıklar hem finansal sağlığımızı güçlendirir hem de sürdürülebilir bir yaşam tarzı benimsememizi sağlar. Harcamaları azaltmak, finansal dengeyi sağlamak için önemli bir adımdır. Bu bölümde gereksiz aboneliklerin iptal edilmesi, alışveriş listesiyle markete gitmek gibi pratik öneriler ele alınacak. Ayrıca kendi kahvesini evde hazırlayarak aylık giderlerini düşüren bir kişinin deneyimi gibi gerçek yaşamdan örnekler de paylaşılacak. Böylece küçük değişikliklerle büyük tasarruflar elde etmenin mümkün olduğu gösterilecek. Tasarruf yapmaya çalışırken ani harcamalar, motivasyon kaybı veya gelirdeki dalgalanmalar gibi çeşitli zorluklarla karşılaşmak mümkündür. Bu engelleri aşmak için öncelikle gerçekçi hedefler belirlemek ve harcamaları düzenli olarak takip etmek önemlidir. Ayrıca küçük adımlarla başlamak ve elde edilen ilerlemeyi ödüllendirmek motivasyonu artırabilir. Beklenmedik durumlar için acil durum fonu oluşturmak da finansal istikrarı destekler. Hayatta karşılaşabileceğimiz beklenmedik giderler finansal dengemizi sarsabilir. Bu tür durumlara hazırlıklı olmak için acil durum fonu oluşturmak büyük önem taşır. Acil durum fonu, iş kaybı, sağlık sorunları veya ani masraflar gibi beklenmedik olaylarda maddi güvence sağlar. Fon oluşturmak için öncelikle aylık gelir ve giderlerinizi gözden geçirip küçük tutarlarla düzenli birikim yapmaya başlayabilirsiniz. Böylece ani masraflar karşısında daha güvende hissedersiniz.
Tasarruf hedeflerinin belirlenmesi kadar bu hedeflerin düzenli aralıklarla gözden geçirilmesi de büyük önem taşır. Zaman içinde değişen ihtiyaçlar ve koşullar doğrultusunda hedeflerde güncellemeler yapmak gerekebilir. Böylece finansal planlarınızın güncelliğini koruyarak hedeflerinize ulaşma yolunda daha sağlam adımlar atabilirsiniz. Aile bireyleriyle birlikte hedef belirlemek hem dayanışmayı artırır hem de finansal planlamayı kolaylaştırır. Örneğin ortak bir tatil planı için birikim yapmak herkesin sürece dahil olmasını sağlar ve motivasyonu yükseltir. Ayrıca çocuklara tasarruf alışkanlığı kazandırmak için birlikte belirlenen hedefler onların finansal bilinçlerini geliştirmelerine yardımcı olur. Bu şekilde aile içindeki iletişim güçlenirken maddi hedeflere ulaşmak da daha kolay hale gelir. Çocuklara tasarruf bilinci kazandırmak, onların gelecekte finansal açıdan daha bilinçli bireyler olmalarını sağlar. Bu süreçte harçlıklarını biriktirmek için kumbara kullanmak veya belirli bir hedef için para biriktirmek gibi yöntemler etkili olabilir. Örneğin çocuklar istedikleri bir oyuncak için haftalık olarak bir miktar para ayırabilirler. Hedef belirleme çocukların motivasyonunu artırırken paranın değerini anlamalarına da yardımcı olur. Tasarruf hedeflerine ulaşmada sosyal çevrenin ve destek gruplarının önemi büyüktür. Bireyler benzer amaçlara sahip kişilerle bir araya geldiklerinde motivasyonları artar ve hedeflerine bağlılıkları güçlenir. Destek grupları karşılaşılan zorluklarda moral kaynağı olurken, deneyim paylaşımı sayesinde yeni stratejiler geliştirmek de mümkün hale gelir. Böylece tasarruf yolculuğu yalnızca bireysel değil, topluluk desteğiyle daha sürdürülebilir bir hale gelir. Tasarruf edilen paranın nasıl değerlendirileceği finansal güvenliğin sağlanmasında önemli bir adımdır. Yatırım seçenekleri arasında vadeli mevduat, altın, döviz ve hisse senetleri gibi farklı araçlar bulunur. Her yatırım aracının risk ve getiri düzeyi farklı olduğundan karar vermeden önce iyi bir araştırma yapmak gerekir. Böylece birikimler kişisel hedeflere ve risk toleransına uygun şekilde değerlendirilebilir. Bu bölümde farklı insanların tasarruf yaparken karşılaştıkları zorlukları nasıl aştıklarını ve elde ettikleri başarıları dinleyeceksiniz. Gerçek hayattan alınan ilham verici örnekler finansal hedeflere ulaşmanın mümkün olduğunu gösteriyor. Her bir hikaye küçük adımların ve kararlılığın büyük değişimlere yol açabileceğini kanıtlıyor. Tasarruf yaparken en sık karşılaşılan hatalardan biri harcamaların tam olarak takip edilmemesidir. Ayrıca kısa vadeli hedeflere odaklanıp uzun vadeli planların ihmal edilmesi de yaygın bir yanlıştır. Bu hatalardan kaçınmak için bütçe oluşturmak, gereksiz harcamalardan uzak durmak ve finansal hedefleri net bir şekilde belirlemek önemlidir. Disiplinli bir yaklaşım ve düzenli kontrol başarılı bir tasarruf sürecinin anahtarıdır.
Hedef belirleyerek tasarruf etmek, finansal disiplin kazanmanın en etkili yollarından biridir. Öncelikle ulaşılabilir ve net bir hedef seçmek, birikim sürecini daha motive edici hale getirir. Hedefinize ulaşmak için düzenli olarak bir kenara para ayırmak ve ilerlemenizi takip etmek önemlidir. Bu yöntem harcamalarınızı kontrol altında tutmanıza ve finansal güvenliğinizi artırmanıza yardımcı olur. Unutmayın, küçük adımlar zamanla büyük sonuçlar doğurabilir.